Erken seçim tartışmaları gündemden düşmüyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Devlet Bahçeli'ye seslenerek erken seçim çağrısında bulunmuştu. Bahçeli bir erken seçim olmayacak demişti. AKP ise erken seçime sıcak bakmadığını her fırsatta dile getiriyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ise geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada aynen şu ifadeyi kullandı. Bahçeli seçim yok diyorsa, AKP seçim yok diyorsa seçim olacaktır diyerek geçmişi hatırlattı. 2015 yılını, 2018 yılını yapılan erken seçimleri hatırlattı. O dönemde biliyorsunuz erken seçime karşı açıklamalar yapılmış, benzer sözler ifade edilmişti. Erken seçim kabile devletlerinde olur diyerek tepki gösterilmişti ama bir erken seçim olmuştu. Şimdi ise İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener biliyorsunuz Anadolu'yu karış karış geziyor. %13, %14 dolaylarında İyi Parti'nin bir oy yükselişi yakaladığı tahmin ediliyor ki birçok anket firmasında da İyi Parti'nin yükseldiği gözlerden kaçmıyor. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener Bolu ziyaretleri kapsamında vatandaşlarla bir araya geldi ve burada gazetecilerin erken seçimle ilgili sorularına yanıt verdi. Meral Akşener'in burada erken seçimle ilgili yapmış olduğu açıklamalar aynen şu şekilde. Sayın Kılıçdaroğlu doğru yere ateş etti. Biliyorsunuz bizim ülkemizde seçimleri fısıldayan adam Sayın Devlet Bahçeli. O nedenle oradan yürüyor. Sayın Erdoğan talep etmiyor. Sayın Bahçeli'den talep ediyor. Bu çok doğru strateji ve taktik. Kendisini kutluyorum çünkü işin sahibiyle konuşuyor. Bizim ülkemizde iktidar mensupları en şiddetli şekilde seçim zamanında diye bağırırsa bilin ki çok hızlı seçime gidilir. Böyle bir sistemin yürümesi mümkün değil. Seçim 2023'e kalmadan olacaktır açıklamasında bulundu İyi Parti lideri Meral Akşener. Bunu herkes biliyor 2023'te olmayacağını o seçimin zaten. 2022 veya 2021 yılı içerisinde bir erken seçim olacağını herkes zaten dile getiriyor.